Birleşik Krallık, İngiltere, Galler, Kuzey İrlanda ve İskoçya olarak dört bölgeye ayrılır. Bölgelere göre farklılık gösterse de kahvaltının kalbi pastırma, sosis ve yumurtadır. İngiliz oyun yazarı Somerset Maugham şöyle diyordu: İngiltere'de iyi yemek yemek istiyorsanız günde üç kez kahvaltı etmeniz gerekir. Yani bu da demek oluyor ki İngiltere'nin doyurucu bir kahvaltısı var. Fırında pişirilmiş fasulye, ızgarada mantar, közlenen domatesler ve tereyağlı kızarmış ekmek eşliğinde mükemmel bir kahvaltı. Yanında portakal suyu, sütlü çay ya da kahve tercih edilir. İskoçya'nın kahvaltısında bunlara ek olarak patatesli çörek, yulaflı kek ve yulaf lapası görürüz. Kuzey İrlanda'da sodalı ekmek tercih ederler. Ona alternatif olarak kızarmış patates veya patates krepi sunulur. Galler bölgesi ise kahvaltısına deniz ürünlerini de ekler. Deniz yosununun kaynatılarak elde edilmesiyle oluşan laverbread ve küçük boyutta cockles denilen istiridye kahvaltı çeşitlerinden biridir.